Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Namaz kılmayanlar, nedir sizi namazdan alıkoyan? Sizler daveti mi beğenmediniz, davetçiyi mi beğenmediniz? Soruyorum size, siz hangisini beğenmediniz? Allahu Teala günde beş kez sizi huzuruna çağırıyor. Beş kez. Ben duymadım, benim haberim yoktu. Kimse öyle bir şey diyemez. Allah size namaza gel diyor ey kulum. Bakın, cennette seninle beraber olmak istiyorum diyen bir sahabe, Allah Resulü çok secde ederek bana yardımcı ol diye buyurmuştu. Huzura giden tek yol namaz ve secdedir güzel kardeşlerim. Bakın, siz bir trafiğe çıkıyorsunuz, tedbirinizi alıyorsunuz. Sırf ceza yememek için. Kırmızı ışıkta duruyorsunuz, yeşil ışıkta geçiyorsunuz. Neden? Ceza almamak için. Namaz kılmamanın da bir cezası var. Bunun da tedbirini al Müslüman kardeşim. Bakın, saatlerce belki geziyorsunuz. Belki doksan dakikanızı bir maça ayırabiliyorsunuz. Belki saatlerce film izliyorsunuz. Ama Allah sizi huzuruna çağırdığı zaman onun huzuruna gidip de beş dakika namaz kılamıyorsunuz. Ama bunun da bir cezası var güzel kardeşlerim. Unutmayın ki ilk önce namazla hesaba çekileceksiniz. Namaz kılmayanlar için büyük bir helak vardır. Onlar çetin bir azap görecekler. Onların hali ne kadar acıdır biliyor musunuz? Namaz kılanlar, Allah'a secde edenler, Allah'ın emrettiği ibadeti yapanlar, Allah'ın emrine uyanlar, salih amel işleyenler, kurtuluşa erenlerdir. Peki ya sen namaz kılmayan güzel kardeşim, senin halin ne olacak? Ahiret hayatını cehenneme değil, cennete çevir. Peygamberimiz ne buyuruyor? Namaz kılan gençlerle arama altın tası koymak istemiyorum. Onlar Kevser havuzunun başına geldikleri zaman onlara kendi elimle Kevser suyu içireceğim. Ya namaz kılmayan kardeşim, senin halin ne olacak? Kime sorarsak peygamberimi seviyorum, Allah'ımı seviyorum. Sen peygamberini seviyorsan onun emrettiği sünnete uyacaksın. Ona itaat edeceksin. Peygamberimiz buyuruyor ki benim ümmetim benim yüzümü kara çıkarmaz. Sen Allah'ı seviyorsan iman edeceksin. Allah'ı seviyorsan onun emrettiği ibadeti yapacaksın. Sen Allah'ı seviyorsan ona koşacaksın. Sen ona bir adım atarsan Allah sana bin adım atar. Sen Allah'ı seviyorsan ona itaat edeceksin. Onun huzuruna gidip namaz kılacaksın.
Namazını kıl kardeşim. Namaz kılmayanlara Allah namaz kılmayı nasip etsin. Ben de sizleri namaz kılmaya davet ediyorum.